Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Almanya Wezel'de Güneş Stüdyo'nun konuğuyuz. Uzun yıllardır müziğe gönül vermiş bir müzik adamı, aranjör yönetmen Fahrettin Güneş'in yanındayız. Şimdi Fahrettin Bey'den bir albüm nasıl oluşturulur, bunun yapım aşaması nedir, A'dan Z'ye bilgiler alalım. Merhaba Fahrettin Bey, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz. Ben Fahrettin Güneş, Kars doğumluyum. 1974'ten beri de Almanya'dayım.
Fahrettin Bey, müzik hayatına nasıl başladınız? Bunun hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Müziğe 6 yaşındayken babam bağlama çaldığı için babamdan feyiz alarak müzik hayatına o zaman başladım. Yani 6 yaşındaydım.
Müzisyen yönünüzün yanında bir de aranjör, yönetmen yönünüz var. Peki stüdyo çalışmalarına kaç yılında başladınız?
Stüdyo çalışmalarına 1985'te Türkiye'ye nota kursu için gitmiştim. Burada olanaklar olmadığından. Ondan sonra orada stüdyo çalışması yaptım peşine. Bir stüdyoya girdik. Orada aşılanma oldu. Sonra buraya geldim. 4 sene bir Alman stüdyosunda bu işin altyapısını öğrendim. 90'da da kendi stüdyomu açtım.
Peki Fahrettin Bey, bu süre zarfında hangi sanatçılarımızla çalıştınız?
Yani 92'den beri baya baya, şimdi hepsini saymayayım. Akla gelen Cankan var, Grup Cankan. Ondan sonra Zeki Erdem var, Mazlum var, Boys Anılar var, Kazım Birlik var, Bedi Akartürk, Muzaffer Yiğit kardeşimiz var.
Şu an albüm çalışmasını yaptığınız bir sanatçımız var mı?
Evet, 2 hafta önce kendi albümümü bitirdim. Şimdi de Ahmet Çağlar diye bir arkadaşımızın, halk müziği sanatçı arkadaşımızın albümüyle uğraşıyoruz. O da neredeyse biraz sonra gelecek, onun çalışmasıyla devam edeceğiz.
Peki Fahrettin Bey, bir albümün hazırlanma aşaması nedir? Bu albüm bizim elimize bu şekilde gelene kadar A'dan Z'ye uygulanan prosedür nedir?
Şimdi isterseniz bir demosunu yapalım. Evet, önce bir sanatçı arkadaş parçanın pilotunu okuyarak bana getirip teslim ediyor. Ondan sonra ben o parçanın önce düzenlemesini yapıyorum. Okuduğu parçayı komple notaya alıyorum. Ona uyan enstrümanları, notalarını hazırlıyorum. Ondan sonra aranje işine başlıyorum. Yani işin başından.
Nasıl görebilir miyiz?
Evet, ilk önce davullarla başlıyoruz. Mesela bir parçanın davulları. Ondan sonra parçaya uyan tabii ki ilk baş çok önemlidir. En önce nasıl bir intro hazırlıyoruz.
Mesela bir introdur bu. Evet. Çünkü bir parçanın ilk vurucu noktası introsudur. Introsu güzel oldu mu gerisi olur. Ondan sonra davullarını, introyu hazırladıktan sonra canlılara başlıyoruz. Bağlamalarını çalıyoruz. Ya burada ya çalıyorum ya Türkiye'de götürüyoruz. Çalışmaların bazı aşamalarını Türkiye'de yapıyoruz. Ben şimdi burada da bir bağlamalar. Mesela bağlamalarını da çaldıktan sonra üzerine renklere geliyoruz. Kaval mı uyuyor, zurna mı uyuyor, ne uyuyorsa onları çalıyoruz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, albüm çalışmasının altyapısını izledik. Bakalım bundan sonra neler olacak? Fahrettin Bey'e dönüyoruz ve soruyoruz.
Evet, altyapılarını yaptık, bitirdik. Bundan sonra da üzerine sanatçı arkadaşımızın okuması gelecek. Sanatçı arkadaşımız da şimdi zaten geldi. Biraz sonra okumasını yapacağız.
Hoş geldiniz Ahmet Bey. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Adım Ahmet Çağlar. 20 yıldır Almanya'dayım. Yaklaşık 10 yıldır müzikle uğraşıyorum. Bu ikinci albüm çalışmamdır. İnşallah başarıyı elde edeceğiz. Bunu umuyoruz. Değerli dostlarla, Fahrettin Güneş'le, Sayın Muzaffer Yiğit'in destekleriyle inşallah çok güzel bir iş çıkacak diye düşünüyorum.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Peki bu albümden beklentileriniz nelerdir?
Bu albümde beklentilerimiz, bu albüm güzel bir çalışma oldu. Eserlerin 6 tanesi bana ait. Toplam 10 eserden oluşuyor.
Ahmet Bey, bu albümün içeriği nedir? Bunun hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki bu albüm hem halay eserlerimiz var, hem uzun havamız Zazaca var, hem Kürtçe var, hem Türkçe var. Yani 3 dilden oluşuyor bu albümümüz. İnşallah dinleyicilerimiz memnun olacaktır.
Ahmet Bey, başarılar diliyorum. Son olarak izleyenlerimize ne söylemek istersiniz?
Ekranları başında bizi izleyen bütün dostlara sevgilerimi ve saygılarımı gönderiyorum. Kanal 7 ailesine teşekkür ediyorum. Sevgili kardeşim Muzaffer Yiğit'e başarılar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Evet Fahrettin Bey, siz son olarak izleyenlerimize ne mesaj vermek istersiniz?
Evet, ben de öncelikle Kanal 7'ye teşekkür ediyorum. Ayrıca Muzaffer Yiğit kardeşim, yani bu kadar güzel şeylere imza attın, böyle güzel bir program yaptığı için onu da kutluyorum. Ayrıyeten biz bu albümleri yaptıktan sonra medya yapım, Muzaffer Yiğit yapım ve onun gibi arkadaşlara tavsiye edip yapım işlerinde onlara devredip biraz da yükleri onlar çeksin, hep biz çekmeyelim <laughs> diyorum. Ve bu arada buraya kadar geldiğiniz için size, Kanal 7'ye, ayrıyeten Muzaffer Yiğit kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Bizi ziyaret ettiğiniz için çok memnun olduk. Sağ olun.
Biz size teşekkür ederiz. Programımız devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin.